Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size hayvanat bahçesini göstereceğiz. Şurada bir keçi vardı. Orada zaten yeniydi, göstermemize gerek yok. Şurada aslanlar var. İşte hareket ediyor. Şurada canlı sanmadık biz şu aslanı. Canlıymış. Yeni öğrendik. Şimdi hareket ediyor. Burada hayvanat bahçesini gösterelim. Evet, kameraman bey. Kameraman bey. Kameraman bey.
Efendim?
Görebilir misiniz?
Tabii ki.
Bakın. Dinozorlarımız. Maket ama. Çok güzel yem de verebiliyorsunuz hayvanlara. Çok güzel yani. Antalya'daysanız mutlaka gelin.